Merhaba arkadaşlar, En baştan serisi Temel Kavramlar üçüncü bölüme geçtik. Nedir üçüncü bölüm? Hemen bakıyorum. Tek ve çift sayılar. Konu olarak önemli bir konu. Tabii ki de sadece bilmemiz gereken, hocam işte tekler ve çiftler değil, özel kurallar var burada. Ee, üniversite Ö S Y M amca da bu kuralları seviyor. Bunlarla ilgili bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdi hemen sendeyiz şimdi sorularına geçiyoruz ve ilk soruma geçmeden önce şöyle ufak bir hatırlatma vermem lazım size. Şimdi arkadaşlar tek ve çift sayının kurallarını biliyoruz. Yani e, tanımını biliyoruz. Çift nedir? İşte basit bir kural, tanım. İkiye bölünen bütün sayılara çift sayılar denir. Ya da son rakamı sıfır, iki, dört, altı, sekiz olan sayılar çift sayılardır. O zaman tek sayılar nelerdir dediğimde o zaman son rakamı bunlar dışında, yani bir, üç, beş, yedi ve dokuz olacak. Bunu bileceğiz bu cepte. Artı şimdi tek sayılar ve çift sayıları e, T ve Ç ile gösterelim. Tek sayılarda ve çift sayıların topladığımız zaman tekle çiftin toplamı, çiftle tekin toplamı, çiftle çiftin toplamı ve de tekle tekin toplamı. Burada da basit bir e, mantık var. Eğer farklıysa, yani tek ve çiftlik birbirinden farklıysa, biri tek biri çiftse sonuçlar her zaman tek olur. Aynıysa sonuçlar çift olur. Bu hem toplama hem de çıkarmada geçerli. Bu da cepte. Geldim diğer bir şeye, çarpma. Sevgili arkadaşlar, çift sayıyla neyi çarparsanız çarpın, yani neyi? Çiftle teki, çiftle çifti veya tekle çifti. Bunların sonucu her zaman çift olur. Bunu yazdık. Peki hangi durum var? Tek bir durum var. Tekle tekin çarpımı tektir. Bunu bilmek zorundayız. Bu da çarpması. Geldik bölmeye. Bölmenin bir kuralı yoktur. Soru gelirse, gelmez değil, gelir. Bazen denemelerde bölmenin kuralını vermiş çiftle tek. Sorunun içinde arayacaksınız. Ne demek istiyorum? Mesela <clears throat> on ikiyi dörde böldüğünde, yani çifti çifte böldüğünde sonuç üç tek. Ama ben yine aynı on ikiyi çifti ikiye çifte böldüğüm zaman sonuç altı çift. Yani çifti çifte böldüğüm zaman tek çift çıkacak, tek çıkacak diye bir kural yok. Sorun içinde geçerlidir. Ve en önemli kural tek ve çift sayılarda arkadaşlar, tek ve çift sayılar tam sayıdır. Bakın tam sayıdır. Yani tam sayı olmayan sayıların içinde tek ve çifti aramayız. Bir reel sayı verir. Reel sayının tam sayı olduğundan bahsetmiyorsa tek ve çift olduğunu ancak bulmamız gerekiyor. Yani sonuç sayımız tam sayı kümesi ise tek ve çift vardır. Onun dışında tek ve çift yoktur. Başka bir kural, bunu da verelim. Arkadaşlar tekin bütün kuvvetleri, işte burası çok çok önemli. Tekin bütün kuvvetleri nedir? Tek midir? Çiftin bütün kuvvetleri nedir? Çift midir? Şimdi öğrenciye sorduğum zaman hocam çiftle çiftin çarpımı çiftse evet. E bir sürü çifti çarparsak çift çıkar. Hayır arkadaşlar, işte benim için önemli olan burası. Nedir? N'e bağlıdır. N pozitif. Pozitif Tam sayı olmalı. Tam sayı ya da pozitif doğal sayı. Yani kuvvetimiz bizim pozitif sayıysa, pozitif tam sayıysa tekin bütün kuvveti tektir. Çiftin bütün kuvveti çifttir. Ne demek istiyorum? Hemen örnekle verelim. Mesela üç tek sayı karesi, üçün karesi dokuzdur tek sayı. Bakın tekin kuvveti tek. Peki arkadaşlar üçün eksi ikisi nedir? Ha? Eksi iki. Eksi ne demek kuvvette? Sayıyı ters çevir. E ters çeviriyorum. bir bölü, hani üç bölü bir ya. bir bölü üçün karesi oldu. Bu da bir bölü dokuz olur. Şimdi bir bölü dokuz tam sayı olmadığı için ben bunun içinde tek ya da çift aramam. Buna dikkat ediyoruz. Ve şunu unutmayın arkadaşlar. Sorularda her zaman verilen harfin tam sayı olduğu verilmek zorunda. Mesela bakın x bir tam sayı diyor. Ve verilmese bile biz burada e, birazdan göreceğiz soruyu çözerken. Hatayı da öncelikle yanlış çözeceğim soruyu. Sonra doğrusunu çözeceğim. Bunu fark etmenizi isteyeceğim sizden. X bir tam sayısı diyorsa artık biz tek ve çifti ararız. İsterseniz hiç beklemeden şu hatırlatmaları verdim. Bilmeniz gereken bunlar. Panik yok. Hatırlatmaları verdikten sonra soru çözümüne bakalım. X bir tam sayı, üç x artı beş çift tam sayı ise aşağıdakilerden hangisi kesinlikle tek tam sayıdır? Şimdi arkadaşlar bakın. üç x artı beşin bana ne olduğu verilmiş? Çift olduğu verilmiş. Tamam. Toplama. Şimdi ben kesin bildiğim ne var burada? beş var. beş nasıl bir sayı? Tek bir sayı. Bunu biliyorum. Şimdi size soruyorum. Ya ben tekle neyi toplarsam, tekle neyi toplarsam sonuç çift olur. Bakıyorum. Tekle teki toplarsam, burası tek, tekle teki toplarsam sonucumuz ne olur arkadaşlar? Çift olur. O halde ben buradan şunu yakalıyorum. üç x kesinlikle çift sayıdır. Pardon, tekle teki toplarsam diyorum, çift yazıyorum. üç x kesinlikle tek sayıdır. Şimdi bitmedi çünkü üç var bir de x var. Ben x'i arıyorum. Ve diyorum ki üçün tek olduğunu biliyorum, tek. Ben tekle neyi çarparsam sonuç tek olur. Hemen düşünüyorum. Tekle teki çarparsam o halde x'imiz tek sayıdır. Bakın x'i tek sayı bulduk. Şimdi seçeneklere verelim. X tek. Tekle çifti topladım. Ne yaptı? Tek yaptı. iki x. X tek. iki ile çarptım. Çift oldu. Çiftle altı da çift. Çiftle çift topladım. Çift yaptı. X'imiz tek. beşimiz de tek. Tekle teki topladım. Çift yaptı. üç tane x. üç tane tek tek. Artı tek. Çift yaptı. Tekin karesi bakın pozitif tam sayı. Tekin karesi tek artı tek, bu da çift yaptı. Bana neyi soruyor? Teki soruyor. Hocam böyle hepsini tek tek vereceğiz mi? Hayır.
Tek diyorsa götürün bir verin, çift diyorsa iki verin. Ama şuna dikkat edin, paydayı sıfır yapmasın. Çünkü tanımsız yapmasın. Yani ben buraya tutup da bir verseydim bir artı dört beş yapar. iki kere bir iki, altı daha sekiz yapar. bir verdiğimde. O yüzden tek olan sayımız beştir diyoruz arkadaşlar. Geldik ikinci soruya. X artı üç tek sayı, y artı beş çift sayı olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yine tek sayıdır? Hocam tam sayı olduğunu vermemiş. E, vermemiş. E, bu ifade tek sayıysa sonuç bir tam sayıdır arkadaşlar. Şimdi geliyorum. Diyorum ki bakın x artı üç tek sayı. Güzel. Tek sayı. E şimdi üçün ne olduğunu biliyorum ben. Tek olduğunu biliyorum. Şimdi soruyorum size. Tekle neyi toplarsam tek olur. Tek bir şansım var. Tekle çifti toplarsam. O zaman bu çift. Güzel. Buraya geldim. Y artı beş nasıl bir sayı? Çift bir sayı. Çift. Peki. Devam ediyorum. Y artı beş çift. beşim nedir benim? Tek bir sayı. Ben tekle neyi toplarsam sonuç çift olur. Çift. Nedir? Tekle teki toplarsam. O zaman x'imiz de kesinlikle, pardon x'imiz değil, y'miz kesinlikle nedir arkadaşlar? Y'miz de kesinlikle tek bir sayıdır. Bunu da buldum. Şimdi bu ikisi bana yeterli. Şimdi x çift sayıysa tam sayıdır. Bitti. Şimdi biz ne demiştik? Çiftlerde iki verin, teklerde de bir verin. Şimdi veriyorum iki, altı kere bir, altı. Burası sekiz. Bakın topladım sekiz. Ya da diğer uzun yolla çözelim. X'imiz çift artı altı çift sayı, çiftle teki çarpmışım. Çiftle teki çarparsam çift. O halde çift artı çift. Bu da nedir arkadaşlar? Çift artı çift çifttir. Hani bu kadar uzatmamak için x'e iki, y'ye de bir verin. Hemen bakıyorum. iki kere bir, iki. Sonuç çift. iki artı iki kere bir, iki kere bir, iki, iki daha dört. Sonuç çift. dört kere iki, sekiz. üç kere bir, sekiz artı üç kere bir, üç. Ne yaptı? yedi, on bir yaptı. on yedi nereden çıktı? on bir yaptı. Bakın burası kesinlikle ne çıktı? Tek sayı çıktı. O zaman cevabımız kesinlikle D. Ama ne yapıyoruz? Diğerini de bir deneyelim arkadaşlar. Y'miz neydi? Tek sayı. iki kere bir eksi iki sonuç sıfır. sıfır da bir çift sayıdır arkadaşlar. O halde cevabımız D seçeneği. Geldik üçüncü soruya. A, B ve C tam sayı. Güzel. A çarpı B artı beş bölü dört eşittir C olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, C'nin altında bir var. Ben bu arkadaşlar şöyle güzel bir içler dışlar çarpımı yapsam. Çünkü hani bölmede yok ya tek ve çift. Aramayayım. O yüzden içler dışlar çarpımı yapıyorum. Hazırda eşitlik var. O zaman ne diyorum? A çarpı B artı beş eşittir dört C'dir. Güzel.
Şimdi geldim şuna. Kuraldır arkadaşlar. Çift bir sayıyla neyi çarparsanız çarpın sonuç çifttir. O yüzden yanındaki sayının ne olduğu önemli değil. Yani şunu diyorum. Ben dört ile C'yi çarpmışım ya. E o zaman dördün çift olduğunu bildiğime göre C'yi bilmeme bile gerek yok. Sonucun her zaman çift olduğunu biliyorum. Burası çift. beş nasıl bir sayı arkadaşlar? Tek sayı. Tek. Artı A B'yi bilmiyorum soru işareti. Hemen soruyorum size. Tekle bir şeyi toplamışım, çift yapmış. Tek bir şansım var. O da A çarpı B'nin tek olduğunu biliyorum arkadaşlar. Peki çarpımları tekse bu sayılar nelerdir? Tek bir şansımız var yine. A tektir, B de tektir arkadaşlar. İlk sayfada verdiğimiz kural. O zaman A çifttir. Ya, kesin doğru değil. Yani kesin yanlış. B ve C tektir. B tek olduğunu biliyorum ama C tek olabilir mi? Olabilir. Ama C çift olabilir. O yüzden kesinlik yok. A ve B tektir. Evet, doğru cevabımız C seçeneği. Diğerlerini de elemiş olduk. Ve geldik dördüncü soruya. üç x artı dört tek sayı ise aşağıdakilerden hangisi kesinlikle çift sayıdır? Hemen yazıyorum. üç x artı dört nasıl bir sayıymış arkadaşlar? Tek bir sayı. Tek. Güzel. Hemen geldim buraya. dört nasıl bir sayı arkadaşlar? Çift. Çift. Eşittir. Sonuç tek. Şimdi size soruyorum. Ya ben çiftle neyi toplarsam sonuç tek olur. Hemen bakıyorum. Aa hocam çok basit. Çiftle teki toplarsam. Güzel. O zaman üç x eşittir tek. Peki arkadaşlar üç x tek. üç nasıl bir sayı? Tek bir sayı. Buraya geldim. Tekle neyi çarparsam sonuç tek olur. Tek bir şansım var. X tek. X'imizi tek yazdık. Güzel. Bulduk artık bunu. Şimdi x tekken ne yapıyorduk? bir koyuyorduk. Hemen yazalım yerine bir. Ya da tekle teki to- üçü toplarsam üç tek, tekle teki topladım çift. Ya da bir koydum. Burası dört çıktı. Buraya bir koydum. altı çıktı. Buraya bir koydum. E, bu da altı çıktı. Buraya bir koydum. altı bir altı on iki çıktı. Buraya bir koydum. dokuz on beş çıktı. Soru hatalı mı ya? dört koydum. altı koydum. on iki çıktı. Farklı. Ha, işte yanlış çözeceğim dediğim soru bu arkadaşlar. Şimdi ne dedik? X'in ne olduğunu bilmiyorum ben. Hemen lütfen pür dikkat dinleyin beni ve şuraya şöyle kocaman bir not alın. Önemli arkadaşlar. İşte Ö S Y M amca bu tarz soruları seviyor ve e, denemelerde de karşımıza bu tarz sorular gelir. Şimdi nedir önemli olan not? Bakın bu doğru. Bu da doğru. Buraya kadar da doğru. Ama şu kısım yanlış çözülmüş. Neden? Çünkü sevgili arkadaşlar Ben üç x'in tek olduğunu biliyorum. Güzel. Bunun tek olduğunu biliyorum. Peki size soruyorum. üç x tek. X tam sayı mı? Bilmiyorum. Peki x tam sayı da olabilir, farklı da olabilir. Hemen örnek verelim. Eğer ben üç ile neyi çarparsam tek olur diyoruz ya. Eğer ben x'e tutup da e, sonucun tek olmasını istiyorsam x'e tek sayı vereceğim sonucun tek olması için. Mesela bir verebilirim, üç verebilirim, beş verebilirim. Bunların hepsini verdiğimde sonuç tek çıkar. Güzel. Peki arkadaşlar hadi bakalım. X'e mesela bir bölü üç verin. Deneyelim. bir bölü üç. üç çarpı bir bölü üç sonuç ne çıktı? bir tek. Mesela x'e ben tuttum. beş bölü üç sayısını verdim. üç çarpı beş bölü üç. üçler gider. Sonuç beş. Bu da tektir. E, x hangisi? bir, üç, beş mi? Yoksa tek olmayan bir sayı mı? Bunlar tek tam sayı. O yüzden x'in değerini bilmediğim için arkadaşlar ne diyorum? İşte notumuz bu. Eğer tam sayı olduğunu bilmiyorsak burada üç x tektir arkadaşlar. Yani ben üç x'i olarak alacağım. X değil üç x olarak alacağım. İşte üç x tektir ve bunun katları hakkında yorum yapabilirim. Mesela üç x tek, dokuz x ne? Bu da nedir arkadaşlar? üç çarpı üç x değil mi? Evet, üç x'in ne olduğunu biliyorum ben. Tek olduğunu biliyorum. O zaman üç kere tek, bu tektir. Mesela altı x, altı x iki çarpı üç x, üç x'in tek olduğunu biliyorum. iki çift, o zaman bu da çifttir. Yani sonuç olarak üç x'in katlarına bakacağım. O yüzden sevgili arkadaşlar şunları hemen şöyle tekrar sileyim. Sildim. Bakın öbür türlü ne çıktı? iki tane, üç tane çift çıktı. iki, bir, iki tane tek çıktı. Sadece üç x'in katları lazım bana. Bunu bilmiyorum, bunu bilmiyorum, bunu bilmiyorum. Çünkü buradaki x'ler üç x'in katı değil. Bakın altı x. Bu nedir arkadaşlar? iki tane üç x artı altı diyorum. üç x'in ne olduğunu biliyorum ben. Tek. iki tane tek çift artı altı. Bu her zaman çifttir. Bakın A, B, C çift ya da tek olduğu kesinlikle söyleyemem. Ama D her zaman çift olduğunu söyleyebilirim. Buraya bakalım dokuz x. dokuz x nedir? üç çarpı üç x artı altı. Arkadaşlar üç x tek, üç tane tek tek, tekle altı da çift, tekle çifti toplarsam sonuç ne olur? Tek olur. Bu da yüzde yüz tek sayıdır. Şimdi benden neyi soruyor? Hangisi kesinlikle çift sayıdır diyor. Hop, Denizli seçeneğini işaretliyorum. Önemli bir soru tarzı arkadaşlar. Ne zaman anlıyorum ben bunu? Hemen şöyle bir bakalım. Birinci soruya bakın. X bir tam sayı demiş. Tam sayı vermiş. Burada da sonuçta buranın bir tam sayı olduğunu biliyorum. üç ile neyi toplarsam tam sayı? Yine tam sayı. Ama Kendi çözdüğümüz şu soruya baktığımız zaman burada bir tek sayı, sonuç tam sayı, güzel. E, dört nasıl bir sayı arkadaşlar? Çift sayı. E, bu nedir? Tek sayı. Ama tam sayı değil. X'e ben bir rasyonel sayı da verebilirim. bir bölü üç, iki bölü üç, üç bölü üç, dört bölü üç, beş bölü üç. Yani o başındaki üçü götürebilmek için. O yüzden soruda ne diyorum? Ben üç x'i tek bulduysam üç x ve üç x'in katların hakkında yorum yaparım. Onun dışında yorum yapamam. Geldik beşinci soruya. Bu sendeyiz şimdi. Videonun sonundaki soru arkadaşlar. Çözümlerini demiştik. Son soruların çözümlerini yapacağız. Şimdi burada da önemli bir kuralımız var. A küp çift, beş B tek sayı olduğuna göre. Peki A B hakkında bir yorum yapmış mı? Yapmamış. O yüzden ne diyorum? beş B tek bir sayı. Sakın burada bana şunu söylemeyin. beş B tek sayı hocam. beş ile beş tek, tekle neyi çarparsan tek olur. B tek diyemem. Nasıl yorum yapabilirim? Sadece, sadece beş B katları hakkında yorum yapabilirim. Katları. Geldim ikinci notuma, bakın A küp. Bu da önemli arkadaşlar. Şimdi ben size şöyle bir not yazayım buraya. Dedim ki x kare çift sayı. Güzel. Bu bir çift sayı. Peki x nedir? Duyar gibiyim. Hocam x kare çiftse x'e çifttir. Değildir arkadaşlar. Neden? Şimdi ben x karenin çift olduğunu biliyorum ama x'in tam sayı olup olmadığını bilmiyorum. O yüzden diyorum ki eğer ben x'e iki verirsem, yani sonuç çift ya, iki verirsem ikinin karesi çift. Yani her durumda x'e tek bir sayı verirsem üç, üçün karesi bu da nedir arkadaşlar? dokuz, bu tek sayı. O yüzden ben ne diyorum? X kare çiftse x'imiz çift olabilir ama kesin değil. Bakın olabilir. Hemen bir örnek vereyim. Peki arkadaşlar, sonucun çift çıkmasını istiyorum. Ben x'e tuttum, karekök iki verdim. Karekök iki verdiğimde x kare, yani karekök ikinin karesi. E bu ne oldu? iki, karekök ikiyi götürdü, iki oldu. Sonuç çift oldu. O yüzden x kare çiftse yine aynı yorumu yapıyorum. X kare çiftse x bilemiyorum çünkü tam sayı dememiş. Ancak karenin kuvvetleri hakkında yorum yapabilirim. Peki benim sonumda ne var? A küp. A küp nasıl bir sayı? Çift. A küp çift. Peki A belli mi? Belli değil. Kimler hakkında yorum yapabilirim? A küpün kuvveti hakkında. Kuvveti. Kuvveti çift F ile yazılır. Kuvveti hakkında. Ancak bunlar hakkında yorum yapabilirim. Hemen o zaman sorumu çözüyorum. beş tek bir sayı. altı A küpün kuvvetidir. A küpün karesi. Artı on B ne lazım bana? beş B lazım. O zaman iki tane beş B Artı yedi. Şimdi A küp çift sayı. Çiftin karesi çift. beş nasıl bir sayı? Tek bir sayı. O zaman tek çarpı çiftin karesi artı iki çift bir sayı. beş B nasıl bir sayı? Tek bir sayı. Artı yedi nasıl bir sayı? Tek bir sayı. Çiftin karesi çift. Tekle çarparsam sonuç çift. Çift çarpı tek çift artı tek. Çiftle çifti topladım. Çift teki topladım. Sonuç tektir. O yüzden bu kesinlikle tek sayıdır arkadaşlar. Şimdi aynı örneği şuraya bakalım. A dokuz. A dokuz arkadaşlar A küpün küpüdür. üç kere üç dokuz. Artı on beş B de üç tane beş B'dir. Artı birdir. Şimdi A küp çift. Çiftin üçüncü kuvveti artı üç tek beş B tek. Tek çarpı tek artı bir de tek. Çiftin üçüncü kuvveti çift. Tek de tek tek artı tek. Çift artı tek de teki toplarsam çift. Çiftle çifti de topladığımda bu ifadede çift çıkıyor. Ve unutmayalım arkadaşlar, teklik çiftlikte iki tane önemli kural var. Bir sayının kuvveti bana tek olduğu söyleniyorsa o sayı tam sayı değilse sadece kuvveti diyorum, özür dilerim, katı beş B tekse sadece beş B'nin katları hakkında yorum yapabilirim. B hakkında yorum yapamam. Tam sayı olabilir, olmayabilir. Aynı şekilde kuvvet. Kuvvetlerde de verirse A küp çift ama A'nın ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Yani sonuçta A e, tam sayı olmayabilir. Mesela burada çift bir sayı tuttum, ben dedim ki küp kök e, dört verdim. Bunun küpünü alırsam ne olur arkadaşlar? dört olur. Bakın sonuç çift ama A sayısı bilmiyorum. Tek sayı değil, çift sayı değil. Çünkü tam sayılarda teklik ve çiftlik vardır. Umarım dediğim anlaşılmıştır arkadaşlar. Tabii bunun arkasından hemen güzel üç tane test geliyor. Bu testleri de çözerseniz konu daha iyi yerine oturur diyorum. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.